Bugün yüreğinden kopup gelen bir fısıltıyı anlatacağım sana. İçsel bir savaşın, yük olan geçmişin ve bastırılmış duyguların aralanan kapısından geçeceğiz. Bu açılım, bir yanda inancın gücüyle dimdik duran ama kalbinin derinliklerinde yorgun düşen senin açılımın. Zihninde kurallar, kalbinde dualar var. Dışarıdan güçlü ve kararlı görünüyorsun ama iç dünyanda karmaşık bir fırtına esiyor. Kendine doğru olanı yaptım diyorsun ama geceleri uykuların hafif, düşüncelerin ağır. Geçmişte alınmış kararların şimdi seni kıskıvrak bağlıyor gibi. Kalbini susturmuşsun, sanki hep başkalarının iyiliğini gözetmişsin ama artık o iç ses fısıldamıyor, bağırıyor. Ben ne zaman öncelik olacağım? Aklında biri var. Ona duyduğun şey sadece sevgi değil, aynı zamanda yük. Zamanında onunla aranda duvarlar örülmüş ama o hala senin enerjine tutunmuş. Sessizliğiyle cezalandırıyor gibi ama içinde hala sana dair bir sızı var. Sen onun için dua ettin, onun iyiliği için kendinden vazgeçtin. Peki ya senin kalbin? Hayatına girmek isteyen biri daha var, uzaklarda bir yerde, belki de seni uzaktan izleyen biri ama onun enerjisi tam güven vermiyor. Bir şey eksik, ya samimiyet ya da cesaret. Senin varlığın bulunduğun çevrede derin izler bırakıyor. Sözlerin, kararların yankı buluyor. Ama her ağırlığın bir bedeli var. Uzun zamandır üzerindeki sorumluluk yükü ağır, kendine bile vakit ayıramaz hale gelmişsin. Bu dönem karar verme zamanı. Ne için savaşıyorsun ve bu savaş hala senin savaşın mı? Yavaşla, kendin içinde bir alan yarat. Yoksa en son ne zaman içten içe gülümsedin hatırlıyor musun? Bu video Tarotlaaşk kanalına aittir. İçinde bulunduğun konum sana her zaman maddi güvence getirmiş olabilir ama bu statünün getirdiği bolluk artık tat vermiyor gibi. Bir yerden bir destek bekliyorsun ama bu destek tam da beklediğin yerden değil, hiç ummadığın bir yerden gelecek. Küçük ama kalpten gelen bir yardım seni yeniden ayağa kaldırabilir. Gururunu biraz kenara koyarsan evren seni kucaklayacak. Aile senin kutsal alanın ama aynı zamanda en büyük yarayı da oradan almışsın. Birinin seni anlayamadığını, hatta bilerek duvar ördüğünü hissediyorsun. Ama bu kişi belki de en çok senin onayını bekliyor. Bu aranızdaki sessiz mesafe senin yumuşamanla kapanabilir. Bir adım, bir adım, sadece bir adım, geçmişte kaybettiklerini bugüne taşıyabilir. Bu video Tarotlaaşk kanalına aittir. Bazen gücün ardına saklanan kalbinin fısıltısını duymak zordur ama sen artık dinlemeye hazırsın. Hakkında hayırlısı diyelim. Yoruma olumsuzlukları temizledim, aldım kabul ettim yazarak enerjinle mühürle. Videoyu paylaşarak akışta kal. Bu açılım takipçilerime ve beni takip edecek olanlara özel kolektif bir açılımdır. Bir sonraki açılım videosunda görüşmek üzere, hoşça kal canım.